Sevgili Nazik, Farsça kökenli olan isminiz saygılı, davranan, ince yapılı, narin anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Adınız sizi kendine güvenen, pratik, yaratıcı ve bağımsız yapıyor. Kontrolün sizde olması gerektiğini hissettiğiniz için başkalarının tavsiyelerine ve yönlendirmelerine yanıt vermeniz her zaman kolay olmadığından kendi kararlarınızı vererek en iyi şekilde çalışırsınız. Hayatın basit zevklerinden, özellikle de açık hava aktivitelerinden zevk alırsınız. Benzer aktivitelerden hoşlanan birkaç iyi arkadaşınız olabilir. Kendi düşüncelerinizin içinde yaşayarak başkalarıyla kolayca iletişim kurmayı zor bulursunuz. Zaman zaman durumları değerlendirmenizde çok samimi ve dürüstsünüz. Ciddi ve utangaç olmak yerine her zaman açık yürekli, arkadaş canlısı olmak için her şeyi verirsiniz. Kafa gerginliği veya kalp, akciğerler veya bronşiyal organlarla ilgili herhangi bir zayıflıktan müstarip olabilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.